Peki ben niye
<laughs> Kalıtsal.
kalıtsal Müslüman olamıyorum? Ya şimdi babam beni size teslim ederken özellikle Müslüman olarak yetiştirmenizi söylemiş. Ama siz...
Ben doğuştan Yahudiymişim. Babam başka bir şey olmamı isteseymiş de olma şansım yokmuş. Irk böyle bir şey Momo. İnsana kendi iradesiyle seçme şansı tanımaz.
Irk diye bir şey yoktur.
Aa, bunu da nereden çıkardın? Irk vardır tabii. Sen Arapsın.
Ha.
Bananiya zenciydi, ben de Museviyim.
Ha, bana niye? Ama siz demiştiniz ırk yoktur, ırkçılık vardır diye.
Canım ben insanların böyle kafasındaki ayrımlara kızmışımdır. Yani hay bu ırkları meydana çıkaranların bir tarafına koyayım demişimdir. <laughs>
Ya ne alakası var şimdi? Bananyanın kafası değil ki, derisi siyah.
Ama inan bana Momo, bazı insanların kafaları Bananiya'nın teninden daha kara. Bunları bir tarafa yaz. Nasılsa bir gün anlarsın.
Çocukken en sinirlendiğim sözdü bu.
Nasılsa bir gün anlarsın.
Madame Rosa da inadına kullanırdı sanki. Bugün anlamazsan bir gün anlarsın. İşin kötüsü Madame Rosa'nın o gün söylediklerini o gün anlayamadım. Ama bugün anladığımda çok mutsuz olmuştum.
Ama merak etmeyin Madame Rosa. Siz Yahudi olduğunuzu hiç belli etmiyorsunuz. Valla. Ne? Benim de Arap olduğum belli olmuyor. Oluyor mu? Canım ben bir kere sarışınım. Sonra burnum, çenem, yani hiç alakası yok ki. Ama bana ne ya? Onun zenci olduğu her halinden belli.
Bak işte ırk olan ırklar var, bir de ırk oluşturan dinler var.
Ha, benimki onlardan demek.